Merhaba arkadaşlar, ben Onurkan. Bugün hep birlikte Boxy oynuyoruz. Bugün güçleneceğiz. Yavaş yavaş yiyelim. Ben bu oyunu daha önce biraz oynamıştım ama az oynadım. Eren de birazdan delecek herhalde. Bilmiyorum gelecek mi? Deleceğini düşünüyorum. Ama delmeyebilirdi. Galiba saat bitti. Şimdi. Aa, sana biliyor musun? Evet, şöyle diyelim. Ay, ya deli diyorum size yanlışlıkla. Evet, geldi şuraya. Ben şimdi biz öyle güçleneceğiz. Bunları bulacağız. Biz bu işi hallederiz. Ne? Basır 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 basır. Evet. Yor deli diyor. Ih ih ay ay. Ay ya yoruldum ben. Ben böyle basıl tutmam gerekiyormuş. Ben Eren neyse. Ben beş saat şuradayım arkadaşlar. Eren ne oldu az önce? Ben videoya başladım. Eren.
Alo.
Eren ben videoya başladım az önce, ne oldu?
Alo.
Neyse. Düşünüyorum şu anda.
Bilmiyorum.
Ben bir arkadaşlar ben beş saat buradayım. Bir beş saat burada. Şunu, şurada spor yapalım biraz. Niye yapamıyorum burada ha?
Arkadaşlar.
Eren seni dinliyorlar.
Arkadaşlar bu arada ben ne? Bu arada ne? Ben ne?
Ne?
Ya ben çıkacağım buradan. Biraz da boks yaparım. Gerçi amacı zaten boks değil mi? Ben niye boks yapamıyorum? Neden bir sorunumuz var? Ben boks yapamıyorum. Neyse bir şey olmaz. Şimdi biraz da dövüşerim basarım. Adamlar, adamlar çok çalışacağım. Zaten güçlüyüm, güçlüyüm biraz ama. Neyse nerede bakalım savaş yeri. Çok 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 çok. Ha, mesela şurada. Gelebilir mi buraya? Ha, orada biri var.
Olur.
Adamla ben savaşacağım.
Ben öyle diyorum.
Evet arkadaşlar geri döndüm, adamla savaşacağım. Oğlum çok güç, on dört seviye.
on dört mü?
Evet. Ben dört seviye.
Çok basit benim için.
Oğlum ben de dört seviyeyim oğlum. Ben bunu yenemem. Oğlum ben bunu nasıl yeneceğim? Çat çat çat.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Orada ben orada ben kaç seviyeyim diye soruyorsanız otuz altıyım. kırka geçmeye çalışıyorum. Ben yirmi seviye ben yirmi seviye
Güçlenmişsin ha. Oğlum bunun canı gitmiyor. Gel bakayım buraya.
olur. Ben yirmi seviyelere olur ben yirmi seviyelere özel yere gideceğim.
Gelin bakayım buraya çocuğum. Zaten oraya gideceğini biliyorum. Çalışan çalışan. Çalışan yapıyorum. Ne vuruyorsun bana ya? Ay. Küstüm ben bu adama. Biraz zaten arkadaş değilmişim ben bunu. Ya oğlum bilgisayardan oynasaydım keşke. E'ye basardım ne güzel. Direkt.
Eğer
Bilgisayardan daha sonra oynanıyor bu arada. Ondan eminim.
orada, olur orada ilerlerde mesela yirmi mesela benim gibi seviye olduğunda artık şey olacak. Mesela artık sen mesela tuş gelmeyecek yeni. Özel güç gelecek. İki tuşu birden tıklayınca bayağı
Adam daha, adamın canı daha az şu anda.
güzel gelecek.
Evet şu anda dövüyorum onu. Hayır bir şey, bir şortlat soydu. Hop. Ya bu efendim.
Onur, sende E var mı?
Ne şeysi be?
S tuşu.
Hayır E var bir de çalışan var.
Hem olsaydı S yap diyecektim de.
Ama adam vuruyorum bunun canı gitmiyor.
Olmadan vuruyorum.
Ya hadi adam gidiyor mu? Ya hadi ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben buna biraz torç açıp geliyorum.
Benim için. Neyse ben iki v iki yapacağım.
Evet. Bir defa yendim bu adamı ama daha çok o beni yendi. Ben bir defa yendim. O diğerleri de Fro beni yendi. Arkadaşlar şimdi bir şey öğretici oynamak istiyorum. Yeşil yapınca o yere mi geliyor? Oyunda yeşil bile seçemedim arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizi biliyorum.
Ya ama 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 on level olmam lazım.
Neyse arkadaşlar geri geldim.
Ama on level olmam lazım.
Şimdi tamam arkadaşlar geri döndüm de. Bu niye benim farklı söyle ışınladı? What?
Arkadaşım burada.
Evet arkadaşlar şimdi de size bir öğreticiyi göstermek istiyorum. Ben yenerim bunları abi. Nerede? Tutorial.
Evet.
Play. Play it. Borsin bla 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 bla. Borsin. Borsin.
Ne diyorum be?
Bir şey diyorum. Sen boş ver.
Arkadaşlar şu anda yani arkadaşlar burada şu anda herkes benden korkuyor. Yanıma gelmediği için levelde yükseltmiyorum. Şu anda yani sıfır kişi yanıma geldi. iki v iki iki vs ikiye geldim, yine aynı.
Evet.
Bir şey fark etmiyor.
Polarsa mı? Polarsa diye biri var. Da dedin ana. Oğlum bunlar kim ya? Dedi ana mı? Soru işareti.
Dur, Türk biri var.
Sadece on altı on beş. Hey.
doksan.
Çocuklar orada ne yapıyorsunuz? Hı? Oğlum ya şu videonun şeyi diyor değil. Hızlı olsun şu sim düğmesi oraya düşüştü. Polarsa ve Dedi Ana diye bir
Arkadaşlar burada iki vs ikide yavaş yavaş yanıma biri geldi.
Le baba le le baba le. Bir tanesini öldürmek üzereyim. Ya abi ya. Ne yapacağımı söyleme bana.
Aa, yanıma biri geldi, o da Türkmüş.
Ben biliyorum ne yapacağımı. Ben ne yapıyorum şu anda? Çıldırdım mı? Yon çalsam ya.
Bilmiyorum vallahi, onu kendine sor, ben bilmem. Hadi ya şunların maçları bitsin. Sıkıldım artık.
Ya ben bunları niye dövemiyorum? Dövmek istiyorum ben bunları. Ya çarşına basıp basıp mı döveceğim size? Ben belki E ile L'ye basıp dönmek istiyorum.
R tuşu mu geldi sana?
Hay hay öğreticideyim. Yükselten şey bir devirir mi artık?
Ya bir kişi daha gelsin şunlara. Ha, geliyor.
E ben bunları öldürdüm. Oğlum oyun bozuldu mu?
Onur, Onur kaç kaç dakikadır bekliyorum. Daha tur tur şimdi başladı ya.
Oğlum ne oluyor ya? Ben trafiği mi yedim?
Vay.
Ya ben bozuldum.
Adam yirmi altı
Arkadaşlar ben bozuldum galiba.
alır, alırız herhalde bunları. Alırız.
E arkadaşlar ben galiba bozuldum.
Şu adam
Oğlum ne oldu bana?
tamam.
Ya arkadaşlar böyle bir video kapanışı yapacağız maalesef. Zaten on dört yaş olmak üzere. Ne yani giyeceğim şey çağırmış. Oğlum yılbaşı şapşamdan e, yüzümle gösteremiyorum ha. Bakın şöyle. Neyse arkadaşlar. Ee, sadece diyeceğim tek bir şey var. Bay bay.
O da